Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Kingdoms bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar benim bir tane arkadaşımın yağmacı etkinliğinden bayağı iyi kasa. Hatta şurada görün. <laughs> Burada benim direkt hesabım var. <laughs> Benim krallığımda ismi Red Eagle. Ben ona Pekka diyorum. Gerçek ismini söylemek istemiyorum. Boş ver. Şimdi arkadaşlar adamın çantası yani genel olarak altın anahtarlar falan çok fazla değil ama yağmacı etkinliğinden gerçekten çok sağlam kasmış. Yani bildiğiniz acayip müthiş bir şekilde yani bayağı emek verdi. Sadece bu değil yani 3 tane arkadaşıyla beraber kastı veya 4 diyor 3 3. Aynen. Ve bunları söyledi ki gel aç sana da video çıkart. Kendisine de teşekkür ediyorum buradan. Ben de çok gerçekten çok merak ediyorum. Bir de bütün çantayı patlatacağım yani arkadaşlar buradaki bütün sandıkları falan filan. Video geçmeden önce lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Şimdi o zaman başlayalım arkadaşlar. Buradan evet 5 tane kristal anahtar. Buradan da 5 tane. Bunlar hiç şaşırmıyorum abi. 19 tane ve 3 tane. Uf. Oy oy oy. Bak bu onun işine gelebilir. 19 tane de kristal anahtar verdi. Şimdi geçelim şuralara. Telafi sandığı. Şunlar zaten çok basit sandıklar. Birinci seviye mağara hazinesi. Bunları da bir açalım. Burada 60 elmas falan filan. Şimdi Savaş Kraliçe hazinesi. Buradan asıl önemli olan gümüş anahtarlar ve Ethelfield'in heykeli. Çünkü bunlar krediye çevrilecek arkadaşlar. Şimdi gelelim yavaş yavaş artık önemli olan sandıklara. Haçlı tedarik sandığı 58 tane aç bakalım. Oy bir dakika şimdi. Güzel kredi. Eylem puanı 2500. 27 saatlik araştırma hızı. 12 saatlik araştırma hızı daha. 500 elmas. Bir tane altın anahtar falan filan. Güzel. Yani araştırma hızlarını gayet iyi verdi aslında. Aynen. Güzel. Devam edelim. Sihirli sandık. Şunları bir 31 açalım. Bir tane araştırma. 1500 eylem puanı. 6 saatlik hızlandırma. Çok güzel abi. Genel olarak okeydi yani sihirli sandık. Yani günlük verdiği sandıklardan ödüller güzel. Yani ana olay aslında ışınlanma burada veya yetenek sıfırlama kitabı falan filan. Şimdi gelelim ikmal kutusuna. Aç bakalım abi. 7 tane altın anahtar, 18 tane gümüş anahtar, 15 dakikalıktan 38 tane. Genelde Allah yapma be abi. Yanlışlıkla SCS'ye bastım ya. Ayda. Kusura bakmayın abi. <laughs> Kusura bakmayın, vallahi kusura bakmayın. Yanlışlıkla bastım gitti ödüller ya. Neyse zaten birazdan göreceğiz. SS aldım zaten hızlardan o yüzden. Şimdi gelelim büyük krallık tedarik sandığına abi. Hadi bakalım. Açalım.
Of. Şimdi 297 tane 5000. 3 tane mor destansı, bir tane mor destansı tahta, bir tane de mor destansı taş. E, of 12 günlük hızlandırma, 24 saat. 67 tane 500 binlik odun, 14 tane mavi taş, 17 kere 1,5 milyonluk odun, 500 elmas, e, şey bir kaç ediyordu lan bu? 1800 olması lazım. Yok 1600, pardon pardon. 1600 cevher, e, 52 kere 500 binlik gıda, 10 tane kristal anahtar, aha 3 günler, 9 günlük hızlandırma ve 33 tane de 8 saatlik abi. 13 kere 50 tane cevher, 58 tane 200 binlik altın, 72 kere 3 saatlik hızlandırma abi. Bu çocuğun var ya hesabı bayağı hızlı lazımdı. Şimdi hızına kavuştu. 12 kere 500 binlik, 500 elmas, 500 bin lira. 500 tane elmas yani bu da sana ediyor 6000 elmas. E, 18 kere yeşil deri. E, abi genel olarak gerçekten çok sağlam ya. Harbiden. E, altın da yine buradan çok iyi verdi. Yani gerçekten feci bir şekilde hız attı yani. Harbiden çok güzel. Şuraya bak. Yani gerçekten müthiş. 12 günlük hızlandırma da buradan. 9 günlük hızlandırma sadece şunlardan. Yani 21 günlük hızlandırma. Yani müthiş. Gerçekten çok şahane. Harbiden çok iyi. Yani hıza da böylelikle kavuşmuş oldu. Krediler 300 kere 5000, yani gerçekten kredi de çok güzel kazmış. Şimdi gelelim şuraya. Bir dakika, şunları da bir şey yapalım 5 dakikalıklara. Tamamdır. Şimdi gelelim artık sandıklara. Yapıştıralım bir tanelik ve 444 tane gümüş anahtar yapıştır bakalım. Şimdi eğitim hızları, şey eğitim diyorum ya, şeyler. <laughs> Ben artık eğitim hızını çevirdiğim için ben sürekli inşaat hızı geldiğinde eğitim diyorum. İnşaat hızı bu da çünkü T5 açmadı. Hisar falan 25 değil. O yüzden bu da inşaat hızını kullanacak biraz. Genel hız 152 tane 5 dakikalık ve 5 tane de 5 tane de 60 dakikalık. Onun dışında zaten altın sandıktan çok fazla bir şey bekleyemezsin abi. Sadece gıda, odun falan filan. Şimdi gelelim bir tane şimdi altın sandık patlat. Tamam. Şimdi de hepsini bir aç. Güzel. Bakalım ne verecek.
Tamam. 34 saatlik bir araştırma hızı, 25 saatlik inşaat hızı ve 58 saatlik genel hız. Bu çok güzel. Altın yıldızlar lazım olur. Kalsın. Çok iyidir. Onun dışında gel bakalım. Şimdi 6 tane Pius, 2 tane Fullsman, 2 tane Mulan, 4 tane Mehmet, 4 tane Shadow, 2 tane Sendök, 8 tane Kleopatra, 13 tane Martel ve 12 tane Caca heykeli. Yeni gelen komutan artık Siyaj, Kaka mı, Kak mı, Siyaj bir tane attı. Pirius bir tane, bir tane Mulan, bir tane Sendök, bir tane Kleopatra, 2 tane Elcit ve bir tane de Çağça attı. Martel heykelleri de iyidir ama genel olarak en önemli olan aslında hızdır. Hızlar çok iyi oldu. Aynen. Güzel. Şimdi de bir tane açalım bir bakalım. Adam akıllı bir şey gelecek mi? Yok. Şimdi bir şey gelmedi. Bir efsanevi piyade setinden. Çünkü bu arkadaşımız piyade. Umarım piyade atar. Taslak. Hadi bakalım. Yok. Maalesef olmadı. Neyse, en azından krediye çevirdi yani. O da bir şeydir. <laughs> Şimdi 21 saatlik araştırma hızı, 58 saatlik yine genel hız çok güzel. Bunun ihtiyacı olan taşlar, o yüzden 123 tane taş, bir tane daha taş verdi buradan ve 7 tane de yeşil taş. Bunların hepsi mavi, yeşil, bronz. Bunların hepsi krediye çevrilecek. Bu da krediye çevrilecek. Bu da krediye olacak. Bu da kredi olacak ve bu da kredi olacak. <laughs> Yani buradaki gördüğünüz bütün ekipman malzemeleri, taslakları kredi olacak arkadaşlar. Yani sadece genel hız, araştırma hızı ve eğitim hızı ve biraz kaynak ve biraz da hız verdi. Bu da iyidir arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel genel olarak. Bir saniye. Yani kısacası gerçekten çok güzel oldu hesap. Bayağı da bir hızını kastı. Ben şimdi arkadaşlar videonun başında, video başlamadan önce ben SS almıştım arkadaşlar. Ne kadar hız olduğunu ben onu şimdi buraya koyacağım. Kaç hız olduğunu ben şu anda kafadan bilmiyorum ama screenshot almıştım. Onu şimdi buraya koymuşumdur. Şimdi bakalım şimdi ne kadar hızı. Çok merak ediyorum. Ve hızı şimdi 46 günlük eğitim ve 147 günlük bir genel hızı var abi. Araştırma hızı, eğitim hızı ve 147 günlük genel hız gerçekten çok güzel ve 60 günlük bir şey var. Harbiden çok güzel. Genel olarak öğelerindeki kaynakları 360 milyon gıda, 370 milyon odun, 340 milyon taş ve 180 milyon da altın. Elmaslar da var. Şu elmasları abi ben bir kullanacağım. Tamam, ne kadar elmas olduğunu görmek istiyorum.
Ve şöyle ve 28 milyon bir abi milyon diyeceğim ya, ağzım artık çok alıştı. 28 bin elması var abi. Burada daha hepsini tamamlamamış maalesef ama olsun. Zaten yağmacı sandığından artık o kadar fazla ödül aldı ki <laughs> buna gerek kalmayacak. Genel olarak gerçekten de hesap iyi bir yöne gidiyor. Hani benle daha tanıştığı zaman, ya daha doğrusu ben bu hesabı daha yeni gördüğüm zaman yani çok kötü dediydim ama gerçekten çok iyi oluyor. Yani şu anda Ragnar Skipo yapıyor. Ekipmanları şöyle. Girdiğimiz KVK'da arkadaşlar kafalığı değişecek. Kafalığı Fatih'in taslağı mı, Fatih'in kafalığı mı, böyle bir şey. Yani şöyle şunu yapacak. Neredesin kardeşim? Şöyle heh, bak şurası. Fatih'in başlığı yapacak arkadaşımız. Onun dışında dizilişlerde çok da fena değil yani. Piyade sağlığı var. Oradan da buradan da biraz sağlık alıyor. 3.5 buradan, savunma da buradan. Dizilişte idare eder. Yani sadece şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Alanda alan skill atacak. Yani alanda KP kasmasına bakacak. Yani öyle bir kısacası bunu söylemiş olayım. Aynen. Onun dışında arkadaşlar izlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer ki herhangi bir nasihatiniz veya bir ne bileyim tavsiyeniz varsa yorumlara yazın. Eminim okuyacaktır. Aynen. Onun dışında like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.